Karagöz ve Hacivat. Efe. Ah efendim, merhaba çocuklar. Nasılsın bakalım efendim? Karagöz nerede? Yaz geliyor mu? Hadi Karagöz'ü bulalım gidelim o zaman. Peki hazırlanca geliyorum. Karagöz Efendi. Karagöz Efendi. Aa, Efe hoş geldin. Teşekkür. Abi Karagöz Efendi. Gel aşağıya, seninle konuşacakları var. Ne konuşacağız? Karagöz Efendi.
Sen niye camı kapatmadın?
Işıtay kuşu kondu kuş. İş yapmaya gidiyoruz. İşe. İşe mi? Ne işi ya? Gelsene. Tamam geldim işte. Ne var? Ya çocuklarla örnek alıyoruz dedim. Örnek mi? Evet, örnek almalısın. Tamam işte, örnek alın. Nasıl bakalım Karagöz Efendi? İyi. Aşağı mahalleyi nasıl? Susuz bir için öldü. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Allah korusun, Allah korusun. Susuz ölürse Allah korusun. Ya susuz bir kere ölmezse Allah korusun demiştim mi? Ya kızarsak, hatun kızarsak. Yok Karagöz Efendi, kızmazsak iyi olur. Yok mu? Kırık parçaları canı yanma. Niye geldin ne? Uzaya. Uzandı mı? Anneciğim. Dur Karagöz Efendi, şaka yaptım. Ne ne? Sen şaka mı yaptın? Evet Karagöz Efendim. Benim adım Efe. Evet. Sen Efe'sin, ben Karagöz. Tamam o zaman Karagöz Beyefendi. Ah efendim, sen emin misin? Eminim, ben Karagöz'üyüm. Ha öyle mi? Sen güvenir misiniz? Evet güvenirim güvenirim. Ah efendim, sana bir düğün yapacağım. Ne düğünü? Düğün yok ki. O zaman başka yerde bulunma. Daha etrafımıza devam et. Olma Karagöz Efendi. Ben Efe'yim. Efe var mı? Var.
Okul nasıl bakalım? Güzel geçti. Benim isim Efe. Sarhoş oldu mu? Oldu. Sarhoş olduğunun aşağı mahalledeki tuzsuz eviki var. Ee, adam silahlar varmış. Acaba nereye gider eve? Onunla çelebeye. Tamam o zaman. Hadi tuzsuz elbeki bulalım. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Allah'ım yarabbim, tövbe tövbe. Heh. İşte bir daha geliyor. Dey be. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Anamı kesmem ben. Anne. Babamı doğrayan ben. Doğma beni. Kız kardeşimi şişe takıp mangalı çığıran yine ben. Ayvah herkese şu tutuklayı be. Evet. Var mı bana yar bakan? Ana ana maşallah maşallah. Sen kimsin lan? Nerede bak sen kimsin? Ben Karagöz. Karagöz müsün? Evet. Karagöz baba. Ne oldu sana böyle? Bir şey istemedim. Olmaz, yapamam. Efe Efe. Ne Efe'si Karagöz efendi? Efe Efe. Efe diyorum. Efe. Efe mi? Evet Efe. Tamam tamam tamam. Sen Efe'sin. Tamam işte tamam. Efe'sin o zaman. Efe nerede? Ona birazdan gelirdi. Kabadayı sarhoşları Efe'ye var. Öyle mi? Evet. Tamam o zaman. Ben sorup geleceğim. Tamam ama çok dikkatli ol. Tamam. Allah Allah maşallah maşallah. Baba ne zaman geleceğini Karagöz babasının böyle devam etmesini istiyoruz. Ah işte bir daha geldi. Ah geldi. Selamünaleyküm Tuzsuz efendim. Aleyküm selam, hoş geldin. Tuzsuz efendim. Sen burada ne yapıyorsun orada? Görüyor musun? Kuyu sürüyor. Tamam tamam sen kuyu sürüyorsun. İnşallah nasılsın? İyiyim. Anamı babamın dönene kadar bir sokak sokak gezdirdim. Gezdirdim durdum mu? Durdum. Gezdin gezdin deyip duruyorsun. Duruyorum ya. Gevşek var. Şu kuyu sürüsü örnek almış. Pikniğe gitmiştik.
Öyle mi? Evet. Bir tuzsuz efendiyle tanımıştık. Yaşa be. Ee, öyleyse sen ne yapıyorsun orada? Biz kabadayı sarhoşuyuz. Aşağı mahalledeki Efe var mı? Şey yani Tuzsuz beyefendi. Aa efendi emin misin? Ha? Ha. Evet. Evet ben Tuzsuz Efendi vekiliyim. Tamam o zaman ben Tuzsuz Efendi'yi bulurum. Karagöz'e gelsin o zaman. Bir de devam edelim babam. Yok, Hacı Çelebi gelsin. Tamam o zaman gelsin bakalım. Hacivat, Hacivat. Aa, merhaba Efe, merhaba. Aa, merhaba merhaba. Efe, Karagöz'e nasıl geçti bakalım? Güzel geçti. Efe, biliyorsunuz bir kabadayı sarhoşu lazım. Ne lazım? Tuzsuz efendi olsun. Tuzsuz Deli Bekir Efendi'ye sordum. Sen Karagöz'e şekilde almışsın. Yarın sana gideceğiz biraz. Abi Karagöz Efendi'ye tanıdık. Abi Tuzsuz Deli Bekir Efendi ile sormuştuk. Öyle mi? Evet. Birazdan bekleriz. Karagöz bu. İş şirketi birazdan gelir. Tamam Hacivat Çelebi. Hadi kolay gelsin. Allah Allah. Karagöz yok galiba. Karagöz. O. Of. Karagöz'üm of. Ne oldu Hacı Coco? Ne var? Ne bağırıyorsun? Gel aşağıya Karagöz'üm gel. Tamam geliyorum. Hop balacım balacım işte geldim. Karagöz'üm merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim Karagöz'üm. Bunu kulağa kapıyı kısıtın öyle denmez. Tamam özür dilerim. Hoş geldin suda pişmiş balkabağı öyle denmez. Tamam. Özür dilerim. Tamam Hacı Coco. Tamam Karagöz'üm. Efe'ye sordu mu? Sordum. Efe'ye sordu mu? Sordum. Aşağı mahalledeki tuzsuz Rebeki var mı? Var. E ne yapmıyorsun? Şey ya Hacı Coco. Biraz canım sıkıldı ama faka faka koşmasını istemiyorum. Öyle mi? Evet. Biraz ders çalışanı bu kadar. Da özür dilerim. Üzülmeyin Karagöz'üm. Misafir adı kapalı. Seçmeye gideceksin. Tamam o zaman sen gidene kadar devam ederiz Hacı Coco. Hanım ben eve geleyim mi? Tamam Karagöz efendi. Eee Karagöz'üm nedir bu işler? Kafalı kası yetkili kişi işler. Ama Karagöz'ü ne vuruyorsun? Bana bunu tokat atıyorsun. Al şu bunu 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 da sok daha. Ama Karagöz'ü ne vuruyorsun? Ele kalsın. Etler kekler yine vururum. Ah Karagöz'üm ah anlaşıldı. Yaktım fer yeremedik filan. Varıp koşup sahibine haber verene bari hemen.
Efendim, her ne kadar suç ile desek affola. Bizi dinleyenler mutluluk bola. Hadi hoşça kalın, görüşürüz efendim. Hoşça kalın.